Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte Casepanet'teyiz arkadaşlar ve bugün görmüş olduğunuz üzere şimdilik 13 dolarımız var. Hemen bir yükleme yapalım ve güzel bir katlama yapalım. Bugün yanımızda Kenan var. Kenan hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bu arada siz de yükleme yaparken aludhx cs yazıp Apply'a basmayı unutmayın. %10'luk bonus alıyorsunuz. Kartla ne kadar yükleyelim Kenan? Sana soruyorum.
70 dolar bence kafi.
Tamam, 70 dolar yükleyelim. 75 yapalım, bir tane daha bedava kasa açalım. Ben böyle düşünüyorum. Bak.
Mantıklı, evet. Bir de free case geliyor ekstra.
Aynen 10 numara oluyor. O zaman arkadaşlar ödememizi yapalım. %10 bonusla birlikte 82,5 yapıyor. 14 tane de kasa geliyor bu arada. Ödememiz yapılıyor arkadaşlar. Onaylandığında ekranda göreceğiz sizinle birlikte. Biraz uzun sürdü ya. Bu kadar sürdü. Heh, geldi ekrana.
Hiç fikrim yok. Genelde kartta yükleme yapmadığım için.
82,5. 5 kasa, 9 kasa. Vallahi bugün katlayacağız Kenan. Ben senin şansına güveniyorum. Sen bu sitenin müdavimisin.
Evet.
Bir tane kart seç.
Soldan ikinci.
Bu yani değil mi?
Evet.
Bakalım 1 dolar gayet iyi bu arada. Nothing'i seçiyordum az kalsın. En iyisini seçtik. Bu arada arkadaşlar burada kart seçerken aludhx cs yazıp yine kart seçebiliyorsunuz. İlk gün 3 tane, sonraki günler tek tek, 7. günde de 3 tane seçiyorsunuz. Bir daha hiç kaçırmazsınız. Hemen şöyle bedava kasaları bir ortadan kaldıralım Kenan. Gerek yok. Navajı'yı vurduk mu direkt ya? Ne diyorsun?
Zor. Çok zor.
<laughs> 31 cent. Bir tane daha yollayalım. Hadi be abi. İyiydi bu arada. 7 cent. Sen bunlardan hiçbir şey vurabildin mi?
Yani maksimum herhalde 2 dolar vurabildim diye hatırlıyorum.
Bunlardan ben de vuramıyorum ya. 1.30 yine iyi. Son kasamız. Bu da silver. Hadi bakalım. Yap bir güzellik. Yani not bad diyelim. Sonraki kasayı açamıyoruz. 60 dolarlık bir yükleme istiyor bu arada. Hemen şu bedava kasalarımızı da açalım. Bunları hızlı hızlı çeviriyorum. Çünkü 9 tane var. Hemen şöyle dörtlü dörtlü yollayalım. Burası kötü. Bir tane daha yollayalım şöyle.
Bir wow demedi. <chuckles>
Wow demedi bugün. Bugün ticketlar kötü bence. Şöyle sonuncuyu da yollayalım. Yok abi. Ödeme yok. Hiçbir şey yok. Bu arada arkadaşlar geçen Caseplanet videosunda çektiğimiz, şuradan hemen göstereyim sizlere. Mutsi pack'imiz geldi. Şu an zaten ekrana SS'ini koymuşumdur. Gelmesi 4 saati buldu bu arada. Yalan söylemeyeceğim sizlere. Normalde 2 ila 15 dakika arasında gelmesi gerekiyor. Ama sonuçta bu skinleri satın alıp yolladıkları için hani satıcının da bir tık insafına kalıyorsunuz. Böyle durumlarda eğer süre 12 saati geçerse şuradan help kısmına geliyorsunuz ve buradan canlı destek aracılığıyla iletişim kurabiliyorsunuz. Sorularınıza yanıt bulabiliyorsunuz. İlk başta bir kasa açalım Kenan. Sonra Battle'a geçelim. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu görmüş olduğunuz Desert Eagle Mako Industries görevde kullanılmış şey diyorum. Bugün tek bir video gelecek. Yani büyük ihtimalle ikinci yetişmez diye düşünüyorum ama yetişirse ikinciye de. Videoyu beğenin. Güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açın. Hep bu kadar. Yarın açıklanacak. Siz ikinci videoyu izlerken de dünkü hediyenin sonucu Telegram'da video, Instagram'da story olarak açıklanmış olacak. Hangi kasadayız?
Violet Storm. Çok şanslıyım o konuda.
Hangisi ya? Ha, Wildstorm. Bu.
Wild Storm. Aynı da.
Violet Storm. Kötü bu.
Kötü.
Ne iyi içinden?
Genelde Asimov çok çıktı bana. Pardon.
Bizde şans yok herhalde. Sen şanslısın. Bu iyi. Ama bir wow demedi bak.
Fena değil. Fena değil.
Bir wow demedi yani.
Genelde 10 dolar üstü diyor sanırım.
Bence kasanın fiyatına göre diyor.
Şansın yok. Şansın yok, zorlama bence.
Hiç yok. Parayı erittik. Şu envanterdekileri bir satalım. <clears throat> Hepsini yolladım. Battle yapalım ya. Bence Battle'dan yana belki şansımız olabilir. Hangi kasa?
Crazy deneyebilir misin bir tane? 10 dolarlık olan.
Deneyelim. Bu mu?
Evet. Evet. Bir tane ekle ve 4 kişilik yap bedalı.
Evet. 4 kişilik. Sonra Crazy mi?
Crazy. Evet. Şansını yüksek bir şey çekebilirsen en yükseği çeken kazanıyor.
Crazy'nin mantığı neydi? Bakalım en yükseği çekebilecek miyiz? Ya normalle farkı ne oluyor şimdi? Bunun hiçbir farkı olmuyor yani. Dürüst olmak <laughs> gerekirse.
4 kişi arasından yükseğini sen çekersen çok güzel ödeme yapıyor.
Çekemedik.
Hani kasanın fiyatı çıkıyor, üstüne kâr ediyorsun.
Bir daha deneyelim mi?
Bu sefer şansına inanıyorum.
Ben de inanıyorum da ödemeyince de ödemiyor yani. Bu arada bu UI'lar birazcık değişmiş. Baksana kare olmuş. Abi bu Ömer.
Evet, şansın yokmuş.
Ömer lan botun nicki.
Evet, yeni botlarımız eklenmiş.
Aa.
Ömer ve Yusuf vardı sanırım.
<laughs> Ömer ve Yusuf. <laughs> Komedi ya. Ama güzel olmuş. Türk bot eklemeleri hoş olmuş bence. Ömer isimli bir bot. Ama kanka yani bu ne ya?
O güzel ödüyor ama senin şansın yok. Senin fiyatı çıkıyor ama.
Fiyat çıkıyor da benim de pantolon iniyor aşağıya. <laughs> Kasanın fiyat çıkıyor. Lifo yapacağım. Bir de Lifo deneyelim. Ticket'lar çok kötü. Ben kazanamıyorum ya Case Planet'te. Bir ben kazanamıyorum. Hadi be oğlum. Botların isimlerini genel isim yapmışlar artık. Onu fark ettim. Abi yok ya.
Bu sefer çok güzel ödedi ama gene sen alamadın.
Ağlayacağım artık ya. Niye ben alamıyorum Kenan? Ben ne yaptım?
İnan hiçbir fikrim yok.
Case Planet'e taciz mi ettim? Baksana. Yok abi. Yok. Case Planet'e tecavüz etmişiz herhalde, haberimiz yok yani. Ben öyle düşünüyorum artık. 42-12. Yolluyorum bir tane. Risk budur. Ya hep ya hiç.
En büyük risk hatırlıyorum.
Hadi bakayım oğlum. Bıçağı yolla. Şuna bile okeydim biliyor musun? <laughs> Allah'ım.
$20
Arkadaşlar ben bu sitede alamıyorum. Yok ben bu siteden katlayamıyorum. Yani Case Planet bir tek bu var herhalde. Mortis skin'i benim kaderim herhalde. Yani AWP Mortis benim kaderim herhalde. Yani 14 kaldı. 14'e de şundan yok aga ya. Yani yollayayım bari Kenan. Heves meves kalmadı. Hep sen katlıyorsun bu sitede. Bu sitede biz katlayamıyoruz. Bak al. Tecavüz. Tecavüz yani. Bu başka hiçbir şey değil yani. Tecavüz. Arkadaşlar bu arada site yeni bir site. Genelde ödüyor. Ama ben alamıyorum. En şanssız olduğum site Case Planet. Şunu ver lan bari.
$3.
3.31 ne? Hadi be abi. Yok. Yok abi yani. Şu 7000 Emerald'ı da harcayalım.
Şansın hiç yok bugün.
Bugün değil, ben hiç alamıyorum Case Planet'ten. Yani bugüne özel bir durum olsa diyeceğim ki tamam yani okey şansım yok diyeceğim de hiç alamıyorum. 7000.
Sanırım ben sömürmüş olabilirim biraz.
4.5. Görüyorsun kanka bu siteyi, baksana bize ödediği paraya bak. Yani acıklı bir durum yani şu an. Heh, Glow vurduk iyi. 3 dolar. İyidir bu arada 3 dolar buradan da. Yani <laughs> buradaki şans yeni açılmış değil mi? Şimdi 1000 dolar çekiyorum. Anda ne uğradığını. 4 dolarlıktan yolluyorum ya. Shinobu bari atsın ya bir tane. Şu bıçak gelseydi var ya.
Hadi be, bıçağı kaçırdım.
İşte hayat bitti. 3 kaldı. Yani parayı erittik ya. 80 doları erittik. Hızlısından erittik ya. Bu iyi mi? Yani. Bir tane bıçak be. Çok mu şey istiyorum? Yok. Bir şey yok. Her zaman kazanamazsınız. Biz hiç kazanamıyoruz. Yani işte niye oynamamanız <laughs> gerektiğinin kanıtı. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kendinize iyi bakın. Kenan, katıldığın için çok çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim, sağ olasın. Kendinize iyi bakın.